Marmara Denizi'nde dün başlayan poyraz fırtınasının etkisini arttırması üzerine Tekirdağ kıyılarında oluşan dev dalgalar adeta şehre akıyor. Meteoroloji Genel Müdürlüğünce yapılan uyarılardan sonra Marmara Denizi'nde kuvvetli poyraz fırtınası bugün etkisini şiddetli bir şekilde artırdı. Fırtınanın etkisini artırmasıyla Tekirdağ Süleymanpaşa ilçesi kıyılarında metrelerce büyüklükte dev dalgalar oluştu. Dev dalgaların kıyıya vurmasıyla sahil alan yer yer sularla kaplandı. Dalgaların etkili olduğu bölgelerdeki kafelerin masa ve sandalyeleri de dalgaların etkisiyle sürüklendi. Fırtına sebebiyle Çanakkale Boğazı'ndan giriş yaparak İstanbul Boğazı'na doğru yol alan çok sayıda büyük gemi Tekirdağ kıyılarına demirlerken, küçük balıkçı tekneleri de Süleymanpaşa Liman Barınağı'nda poyrazın dinmesini bekliyor.